Hocam bir başka soru, Miraç hadisesini nasıl değerlendirelim? Yani bir insan fiziki alemde hükmedebilir diye mi ibadette miraç yapmak gibi mi? Nasıl kullanırız Miraç mucizesini?
Şimdi Üstad Hazretleri 31. sözde bu miracı dört ana bölümle ele almış. Miracın hakikati, hikmeti, semeratı ve esası gibi ana maddelerle miracı ele almış. Tabii çok geniş bir mevzu. Kardeşimizin sorusundan anladığım yönüyle bir noktasına kısaca temas etmek istiyorum. Zaten Miraç adı üstünde mucize, mucize, i'caz, karşı tarafı aciz içinde bırakan sebepler üstünde harikulade Allah'ın yaratmasıyla meydana gelen hadiselere biz mucize diyoruz. Onun için ben bir insan olarak cismimle beraber atmosferin üstüne çıkamam. Çıkarsam paramparça olurum. Öyleyse peygamber de çıkamaz gibi. Normal cari kanunlar, adiyat içerisinde insanlar için düşündüğümüz aynı meseleyi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın o miracı içinde düşünürsek o zaman mucize kavramını anlamakta zorlanıyoruz demektir. Başka bir deyişle mucizeyi, yani Miraç mucizesini anlatan İsra suresinin başındaki birinci ayet. Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huve semiyul basir. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir gecede, gecenin herhangi bir kısmında, leylen gecenin herhangi bir kısa süresi demek. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmesi anlatılıyor. Ayette sadece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya. Necm suresindeki ayetler de Mescid-i Aksa'dan sonra ila maşallah semavat alemlerine, cennete kadar o seyrini anlatan ve tekrar döndüğünü anlatan ayetlerle de doludur. Şimdi bu mesele Sübhan kelimesiyle başlamış. Çok önemlidir bu. Sübhan ellezî esra. Sübhan o Allah ki Esra bi. Sübhanellezi esra bi. Esra olsa gitti gece. Ama esra bi, Arapçada bir fiilin arkasında B harfi olursa müteaddiye dönüşür. Yani götürüldü demektir. Sübhan, o Allah ki noksanlıklardan, kusurlardan münezzeh, müberra demek. Bir abdini alıp gecenin bir vaktinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürememezlikten münezzeh olan o Allah. Mescid-i Aksa'dan ila maşallah semavat alemlerine götürememezlikten, o noksanlıklarını, o aczden münezzeh ve müberra olan o Allah demektir. Sübhan ismi aslında Miraç'la alakalı kafamıza takılabilecek bütün vesvese, şüphe ve sorulara cevap olacak mahiyette meselenin en başına konulan bir Allah ismidir. Mesela Hoca Efendi'nin verdiği misali vereyim. İzmir'de sabah karıncalardan bir karınca kalkınca diğer karınca arkadaşlarına dese ki, ya arkadaşlar sormayın, ben ne oldu bu gece biliyor musunuz? Ne oldu? Ben bu gece Ankara'ya gittim geldim dese karınca diğer karıncalara. Onlar bunu haklı olarak gülecek, eğleneceklerdir. Yok yok, ben kendim gitmedim. Eli çok uzun olan birisi beni İzmir'den aldı, eliyle parmağıyla Ankara'ya koydu. Ankara'dan aldı, İzmir'e getirdi dese, eğer eli uzun olan birisine inanıyor, kabul ediyorsa diğer karıncalar onun İzmir'den Ankara'ya gidip anında tekrar İzmir'e geldiğini kabul edecek, kabul etmeye mecbur olacaklardır. Efendimiz Aleyhisselam ben gittim demiyor ki, götürüldüm diyor kendisi. Ayet de zaten bunu ifade ediyor. Binaenaleyh Allah'a inanıyorsa bir insan, Allah'ın o namütenahi güç ve kuvvetine inanıyorsa, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kuvveti iki ayette farklı boyutlarıyla anlatılır. İki ayette de bu mevzuda anlamayanlara yazıklar olsun manasında itap ifadesi vardır. İtap ifadesi bizzat Yahudilere, dolayısıyla Müslümanlarıdır. Ve mâ kaderullâhe hakka kadrih ifadesi. Yani onlar ki hakkıyla Allah'ın kudretini takdir edemiyorlar demek. Allah'ın kudretini hakkıyla takdir etmek. Şimdi bu mesele çok önemli. Yahudiler yapamamış, biz yapmalıyız. Allah'ın kudretini nasıl takdir edeceğiz? Mesela şu güneşimiz dünyamızdan 1.300.000 defa büyük.
Yıldızlardan en küçüğü güneşimizden 1 milyon defa büyük. Sadece bizim galaksimizde o cesamette 200 milyar yıldız var. Galaksilerin sayısı ne kadar bilemiyoruz. Diyelim ki 200 milyar da galaksi var. Her galakside 200 milyar yıldız varsa bütün bu alem kevn alemidir. Kevn alemi arşa göre çöle atılmış bir yüzük kadar küçüktür. Ve arş da kürsüye göre bir çöle atılmış yüzük kadar küçüktür. İşte bu kevn, arş ve kürsi alemlerini bizim elimizde rahat tesbihi döndürdüğümüz gibi eviren çeviren Hazreti Allah. Ve mâ kaderullâhe hakka kadri vel ardu cemi'an kabtatuhu yevmel kıyame ve semâvâtu matviyâtun biyemini ayetinde Allah semavat ve arzı kabze-i tasarrufunda bizim tesbih tanesini evirip çevirdiğimiz gibi evirip çevirir. İşte güç ve kuvveti namütenahi olan Allah diyor ki ben Sübhanım. Yani bir abd-i acizi bir gece Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya götürememek gibi haşa. Öyle bende bir noksanlık yok, bende bir kusur yok. Semavat alemine götürüp getirememe gibi haşa, gücüm buna yetmez. Öyle bir noksanlık yok bende manasında ayete miracı anlatmaya başlarken Sübhan kelimesiyle başlaması bizi ikna etmek için, işba etmek için, doyurmak içindir. Eğer öyle güç ve kuvveti namütenahi olan gerçek bir Allah inancı varsa bir müminde, ya tayyare çıkınca dağılıyor, ben atmosferin üstüne çıkarsam kan basıncı ile ölüyorum, öyleyse peygamber nasıl çıktı filan diye düşünmesi, bu bir materyalist düşünce olur. Yani ne Allah inancı bu düşüncenin içerisinde yer bulabilir, ne de mucize kavramı böyle bir şeyin içinde yer bulabilir. Onun için bu meseleyi inanç açısından bakmak lazım. Zaten miracı bu şekilde ele almayanlar, alamayanlar daha çok işte ruhuyla gitti, rüyasında gitti gibi yorumlarla ele almaya çalışıyorlar ki ehli hakikat, ehli sünnet uleması, üstad da böyle, miracın ruh maal ceset olduğunda müttefiktirler. Yani çünkü ruhla müminler de gidebilir. Rüyasında her insan, her mümin cennete gidebilir. O bir mucize olmaz. Mucize olması için şu tabiattaki cari kanunların üstünde fevkal esbab bir hadise olması lazımdır ki Efendimizin miracı da budur.
Burada bir cümle söylemeliyim. Kur'an-ı Kerim'de Miraç kelimesi geçmez bu manada. Kur'an-ı Kerim'de Miraç kelimesi meleklerin inme ve çıkmasıyla alakalı geçer. Nitekim Me'ariç suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Miraçlar demek. Ta'rucul melaike ve ruh, yani meleklerin ve ruhun yükselmesi, inmesi şeklinde Miraç kelimesi daha çok bu manada kullanılır. Şu bizim bildiğimiz Miraç mucizesinde Miraç kelimesi Kur'an'da geçmez. Esra bi olarak geçer, götürüldü diye geçer ve Necm suresinde ise Kab-ı Kavseyn'e ulaştı, hatta daha yakın noktaya kadar gittiği şeklinde anlatılır ki bu iki hadisenin genel ifadesi ancak Miraç kelimesiyle. Başka bir deyişle İsra, uçağın böyle bir yatay şekilde kalkıp sonra belli bir süreden sonra yine yatay şekilde inmesine İsra, ama minarenin yükselmesi gibi dikey yükselme ve inmeye de Miraç denir. Efendimizin Mescid-i Haram'da Mescid-i Aksa'ya kadar gitmesi İsra'dır. Kur'an'ın sadakati, kelime sadakatine bağlı Esra bidir, Esra bi diyebiliriz. Ama Mescid-i Aksa'dan sonra dikey yükselmesi işte Miraç dendiği zaman da daha çok bu ikinci nokta Necm suresinde anlatılan mevzular anlatılmış oluyor. Kısaca böyle değerlendirebiliriz. Ama miracı hele böyle değişik noktalarıyla fakir anlatmaya kalksa, İzmir Kilimci Tepe Camisi'nde Miraç gecelerinde 7 sene birer buçuk saatten 7 vaaz yaptım. Bir vaaz daha yapsaydım o miracı bütünüyle anlatmış olacaktım. Amener Resulü'nün tefsiriydi o son vaazda. Yani saatlerce 10 saat anlatsak ancak belki anlatabildik diyebileceğimiz bu mevzuyu sadece bu akli noktasıyla Sübhan kelimesinin manası içerisinde kısaca temas etmiş olduk.